Bak bu bu mi o?
Nitro. Tam neden kullanıyoruz nitroyu? Ege bir saniye.
Hasta olmayalım diye.
Hasta olmayalım diye nitro kullanıyoruz.
Bu baba bu bize çok önemli.
Çok önemli. Haklısın babacığım. Peki o ne?
Meyve sebze sütü tanıtayım.
Tanıt babacığım.
Meyve sebze sütü kamera.
Kamera. Peki neden kullanıyoruz meyve sebze sütünü?
Hasta olmayalım diye.
Onu da hasta olmamak için kullanıyoruz. Tamam.
Çünkü mikrop kapmayalım.
Heh. Mikrop kapmayalım diye. Çok güzel.
Evet.
Peki
Size de bu, bunu alıyorum.
onu da bize al. Tamam.
Tamam.
Peki balık yağı?
Balık yağını da
Heh.
yapmayı öğreniyoruz diye alalım.
Peki balık yağını neden kullanıyoruz Ege?
Çünkü hasta olmayalım diye.
Hayır, başka bir sebeple daha kullanıyoruz. Neden?
Çünkü biliyorum diye.
Tamam. Başka ürün yok zaten değil mi?
Burada var. Tıbbını istediniz ya.
Tamam.
Bu da meyve sebze.
Hayır. Nitro.
Mi bu da.
Tamam.
Bu da hasta olmamam için. Bu, baba bir bunları birleştireyim. Birleştirince arkadaşlar çok önemli.
Çok mu önemli?
Arkadaşlar bakın. Şimdi bunlar çok önemli bir. Siz de bunları alıp için. Tamam mı?
Tamam. Teşekkür ederim.